Herkese merhabalar. Transfer inceleme videolarında Trabzon'la ismi anılan Trezeguet'den bahsetmeye çalışacağız. Fiziksel olarak gayet iyi olduğunu görüyoruz. Oyuncunun güç ve zıplama 11, geri kalan özellikleri çok yeterli. Yalnız çeviklik 13. 1-2 puan daha yüksek olsaydı muhteşem atletik yapıya sahip olduğunu söyleyebilirdim. Çünkü hız 15, hızlanma 14, çeviklik de 15 olsaydı çok daha iyi olurdu ama 13 küçümsenecek bir rakam değil. Dayanıklılık gayet iyi, 14. Bence fiziksel özelliklerinde dengenin 14 olması oyuncunun da ayaklarının yere sağlam bastığını ve kolay kolay devrilmediğini, düşmediğini gösteriyor. Dengesini kaybetmediğini gösteriyor. Bu da kanat oyuncuları için ekstra bir özelliktir. Mücadele sırasında çok çabuk kendini yerde bulmayacaktır. Zihinsel özelliklerine bakalım. Zihinsel özellikleri de çok iyi. Özel yetenek 16. Çok yetenekli bir oyuncu. İşte çalışkanlık 14, takım oyunu 13, topsuz alan 14, ön sezi 14, kararlılık 13, agresiflik 13, cesaret 11. Bu gayet iyi değerler. Yani çok rahat performans alabileceğimiz değerlere sahip. Yalnız karar alma 10. Bir zafiyet bence. Ligimiz için 10, Süper Lig seviyesinde 10 zafiyet, düşük bir değer. Ama şöyle bir şey de var. Şimdi karar alma 10, yani sadece bir özelliği 10 olması bu kadar önemli mi? Bazı oyuncularda, bazı özelliklerde evet. Çünkü karar alma oyuncunun her şeyini etkileyen bir özelliktir. Yani gelişen pozisyonlarda şut mu çekecek, pas mı verecek, orta mı yapacak, dribbling mi yapacak, her şeyini etkileyen bir özellik. Ligde çok fazla başımıza iş açmaz, onu söyleyeyim size. Yani karar alma 10 diye oyuncudan performans alamayacağız diye bir olay yok. Ama çok fazla pozisyon bulamadığınız maçlar olabilir ve bir kararla maçın kaderini değiştirecek durumlar olabilir. Orada bu kararı düzgün veremeyebilir. Soğukkanlılık da çok yüksek değil. 11 kötü değil ama çok iyi değil. Yani baskı altındayken de rahat düşünüp doğru karar verme olayı biraz sıkıntı da olabilir. Bu da oyuncunun eksikliği olduğunu söyleyeyim. Yani zaten zihinsel anlamda ve fiziksel anlamda çok yeterli bir oyuncu ama bu oyuncunun eksiği. Teknik özellikleri harika. Bitiricilik 14, dribbling 14, ilk kontrol 14, pas 14, orta yapma 14, teknik 14, uzaktan şut 14. Yani orta yapma 13. Alıştık 14'e. Oyuncu pas oyununa da yatkın. Yani vizyon 13, pas 14, teknik 14 gayet yeterli ama işte karar alma burada belki biraz sıkıntı çıkartabilir. Yani kanatta bir oyun kurucu olarak bile kullanma ihtimalimiz olabilir. Tabii burada karar alma biraz sırıtıyor. 10 çok düşük bir değer. Sağda kanat, solda da ters ayaklı kanat ya da kanat forvet olarak kullanabiliriz. Üstüne bir de duran top kullanma becerisi de var. Yani penaltı kullanma 13. Burada soğukkanlılık da etkili ama yine de penaltıya giden maçlarda Trezeguet'de bir tercih olarak kalacak. Korner, serbest vuruş kullanımı da fena değil. İdare eder en azından. Raporlarına göz atalım.
Milli takımda oynuyor. Milli takım tecrübesi fazlaymış. 60 kez Mısır milli takım forması giymiş. Çoğu Süper Lig takımının kadrosunda mutlak görmek isteyeceği bir isim. Beklenmedik hareketler yapması sayesinde adam geçme yeteneği üst düzeyde. Evet, bu özel yeteneği 16, bundan bahsediyor. En baskın özelliği zaten birkaç mevkide verimli olabiliyor. İleride gelişme göstermesi zor gibi. Zaten potansiyel yeteneği de 130'un üstünde. Pardon, mevcut yeteneği 130'un üstünde. Hırslı bir karakteri varmış. Önemli maçlarda oynamayı, büyük maçlarda oynamayı çok seviyormuş. Hızlı bir oyuncu sayılır. Fiziksel yönü kuvvetli bir oyuncu olarak biliniyor. Raporlara göz atalım. Burada yabancı kısıtlamasından bahsediyorlar. Kafa vuruşundaki zaafı yüzünden hava toplarında bu oyuncudan bir şey beklenmemeli. Aslında zıplama fena değil. 11. Kafa vuruşu 8. Burada biraz eksikliğini hissedebiliriz. Hani arka direğe açılan ortalarda her zaman olmasa da problem olabilir ama birinci özelliği de zaten hava toplarındaki hakimiyeti olmasını beklemiyoruz. Trezeguet merkezdeki arkadaş grubuna uyum sağlama konusunda sıkıntı yaşıyormuş. Boy 1.79, sol ayak zayıf, sağ ayak çok kuvvetli. Sadece tek ayağını kullanabiliyor. Bu yüzden sol açıkta kanat forvet olarak kullanmak ayak içini kullanmasını daha etkin olabileceğini düşünüyorum. Çünkü sağda orta yapması evet iyi ama sağdan çaprazdan yapacağı vuruşlar mı daha etkili olur? Soldan içe çekip ayak içiyle bitirişleri mi? Bunu da tecrübelerle göreceğiz ama ben solda oynaması taraftarıyım. Kişilik hırslı sayılırmış. Medya gözünde kanat oyuncusu. Medyaya karşı tutumu açık sözlü. Oyun karakteristiği topa falso verir, ara pası atmaz, iki kanattan da ceza sahasına kat eder. Sık sık topla beraber koşar, yani dribbling yapmayı seviyor oyuncu. Oyuncunun geçmişine göz atalım. Mısır'ın El Ahli kulübüyle kariyerine başlamış. Belçika'da Anderlecht'in ilgisini çekiyor. Daha sonra kiralık olarak başka takımlara gidiyor ve Kasımpaşa macerası başlıyor. Oyuncuyu kiralık süreçten sonra kadrosuna katıyor ki çok yetenekli bir oyuncu olduğunu burada görmüştük. Sonra Aston Villa'ya gidiyor, Premier Lig'e. İlk gittiği sene fena değil, süre aldı. 1900 dakika civarı oynamıştı. O da epey 90 dakikaya bölünce epey maç yapıyor. Sezonunda da yine çok fazla 90 dakika oynamasa da süre aldı. Hatta 1000 dakikayı geçmişti. 1100 civarı dakika Aston Villa forması giymişti ama iki sakatlık yaşadı. Birisi çok uzun süreli değil. Yani 6 maç kaçırdı sanırım. Sonra tekrar oynamaya başladı ama ikinci sakatlığından sonra da ameliyat oldu ve 2021'in Nisan ayından 2022'nin Şubat ayına kadar olan süreçte Aston Villa ile sadece 10 dakika süre aldı ve Premier Lig ekipleri biliyorsunuz böyle İngiltere'de şey oluyor, sakatlıktan dönen oyuncular, özellikle uzun süre sakatlıktan dönen oyuncuları genç takımla oynatıyorlar. Orada da bir 60 dakika civarı bir süre aldı ama tabii çok yetersiz. Yani düşünsenize bir sene Ayağınıza top değmemiş. Tamam, burada sezon sonu falan da var ama yani çok zor bir süreç bir oyuncu için. Başakşehir'e transferi gerçekleşti kiralık olarak ve hani çok merak ediyordum gerçekten, Trezeguet'i takip ediyorum ne yapacak diye. Ya inanılmaz. 13 maçta 6 gol 4 asistlik performans. Yani bazı futbolcuların sakatlık dönüşü çok zor olur. Performans veremez ya da eskisine asla dönemez. İnanılmaz şekilde sanki hiçbir şey olmamış gibi Trezeguet 13 maçta 6 gol 4 asistlik performans gösterdi. Yani performans alınabileceğini gösterdi. Şu an Trabzonspor talip. Ben yine ligimizde kalırsa aynı performansı devam ettirebileceğini düşünüyorum. Bunu gösterdi çünkü bize. Oyuncunun gizli özelliklerine göz atalım. Uyum çok düşük gözüküyor. Biraz yükseltilecek sanırım bu. Süreklilik 10, tartışma 16, böyle ters bir oyuncu. Çirkeflik 10, önemli maç formu 13, fena değil. Sakatlanma eğilimi de 10. Evet, sakatlık problemi yaşadığını biliyoruz. En azından Aston Villa'daki süreçte öyle oldu ama bundan sonraki süreçte nasıl olur? Oyuncuyu daha yakından takip etmek gerekiyor. Şimdi bir sezonluk Trabzonspor performansına bakalım. Neler yapmış? İstatistiklere göz atalım. 33 maçta ilk 11'de oynamış. 16 maça sonradan girmiş. 10 gol 4 asistlik performansı var. 8.68 gol beklentisinden 10 gol atmış. Biraz daha fazla atabilirdi. Penaltı golü yok. Ortalamada 7.20 puan almış. %86 top kapma oranı var. %87 başarılı pas isabeti var. Bu pasların 75 tanesi önemliymiş. Yani ciddi bir rakam bence pas başarısı. %45 isabetli şutu var. 64 şut çekmiş. 29'u kaleyi bulmuş. Bu 29 kaleyi bulan şutun 10'u gol olmuş. Bu istatistik de fena değil. 90 dakika başına istatistiklerine bakalım. 0.89 kaleyi bulan şut var. 1.94 başarılı dribbling girişimi var. 40.78 isabetli pas var. 1.45 kendisine yapılan faul var. 1.57 başarılı topa müdahale maç başına. 1.73'te faul yapmış. Biraz daha mücadeleci kullanılmaya çalışılmış. Trezeguet zaten çalışkanlık falan var. Takım oyunu da var. O yüzden herhalde Abdullah Avcı biraz daha yardımlaş takıma savunmada katkı yap şeklinde talimat vermiş. Epey faul yapmış çünkü oyuncu. Diğer kanat oyuncularına göre performansını göz atalım. Bazı oyuncular çok az süre alırsa, ki simülelerde buna denk geldik, bu kıyaslama çok fazla yapılmıyor. O yüzden bazı oyuncuların diğer kanat oyuncularıyla kıyaslamasına bakmamış olabiliriz.
Şimdi yaratıcılık açık kanat oyunculara. Trezeguet yaratıcılık konusunda önemli sayılan istatistiklerde ortalamanın üstünde bir performans sergilemiş. Ortalamaya göre 90 dakika başına gol beklentisi oranı oldukça yüksek. Bitiriciliği yüksekti zaten, hücumu seven bir oyuncu. 90 dakika başına yaptığı çalım denemesi ortalamanın altında. Aslında özel yeteneği olan bir oyuncu ama muhtemelen teknik direktörün verdiği talimatlardan dolayı da çok fazla birebir çalım denememiş. Burada takım oyunu ne kadar yüksekse bir oyuncunun verilen talimatlara uyma ihtimali biraz daha fazla oluyor. Bunu da söyleyeyim. Yani takım oyunu çok düşük, biraz daha bireysel oynamayı seven bir oyuncu olsaydı verilen talimatlara çok fazla uymazdı. Mavi olan istatistikler lig ortalaması, beyaz olan istatistiklerde Trezeguet'in isabetli orta konusunda düşük, pas isabeti daha iyi. Dribbling, evet şurada gördüğünüz 90 dakika başına dribbling epey geride kalmış. 90 dakika başına asist de çok iyi değil. Daha çok gol katkısı yapmış takıma. İsabetli ortasının da düşük olduğunu görüyoruz. Şöyle baktığımız zaman Trezeguet eğer gelirse kariyerlerde ilk 11'de sahaya atacağımız oyunculardan birisi bence. Tek eksik noktası var. Bahsettik, karar alma düşük. Bu da maçlarda kendini gösterecektir ama Süper Lig'de hiçbir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum ki 31 maç 11'de başlayıp 10 maça sonradan giren bir oyuncudan 8 gol 3 asistlik performans ve 7.21 ortalama puan alınması da oyuncunun tercih edilebileceğini gösteriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.